Herkese merhaba. Aracımın değer kaybını nasıl 15 günde aldım? Size hemen hızlıca onu anlatacağım. Aracımı servisten aldıktan 2 gün sonra eksper raporum çıktı. Bu eksper raporu çıktıktan hemen sonra çünkü orada bir rakam yazıyor. Ben ona istinaden internette işte bu botlar var değer kaybını hesaplayan. Genelde avukatların hazırladığı zannediyorum. Orada aracın işte rayiç değeri, model yılı, kilometre bilgisi ve işte hasar tutarı eksper raporunda yazan onları o bilgileri eklediğim zaman bana bir rakam çıkardılar. 170 bin lira civarında aşağı yukarı. Sonrasında ben karşı tarafın sigortasına bir mail attım. Ben bir değer kaybı talebinde bulunacağım. Bana gerekli evrakları iletir misiniz dedim. Sigorta şirketi hemen bana mail attı. Geri dönüş sağladılar. Dediler ki işte kazaya karışan araçların ruhsatları, sigorta poliçeleri, ehliyetler, kaza fotoğrafları ve benim eksper raporumu istediler. Bir de araç değer kaybı talep beyanı. Bunu internette buldum. Yani işte botlarda hesaplattırdığım 170 bin lirayı ben tabiri caizse o dilekçenin içine yazdım. Bu evrakları gönderdikten hemen sonra yine aynı gün içinde arabulucudan bir mail aldım. Arabulucu bana yine standart bir metin olsa gerek 85 bin liralık bir teklifte bulundular. Yani ben zaten 170 bin lira talepte bulunmuştum. Onlar da bana yarısını teklif ettiler. Ben de arabulucuya tekrar mesaj attım. Dedim ki bu tutar yani günümüz koşullarında çok da uygun bir teklif değil. Bunu yani minimum 100 bin lira olması gerekir dedim. Ama bunun sulh yoluyla ve hızlıca çözülmesi adına eğer bu teklifi 100 bin lira olarak revize ederseniz kabul edeceğimi söyledim onlara. Onlar da hemen yeni bir mail attılar. Dediler ki tamam 100 bin lirayı işte sigorta şirketi kabul ediyor. Siz de eğer kabul ederseniz gerekli evrakları iletelim dediler. Ben tekrar işte kabul ediyorum dedim. Sonrasında arabulucu benden ev adresim ve banka hesap bilgilerini istedi. Bunları da gönderdikten sonra yine aynı günün akşam saatlerinde bana bir mail geldi. Gerekli evrakları hazırlamışlar. Orada işte adres bilgilerim, banka bilgilerim vesaire bulunuyor. Gelen evrakları doldurduktan sonra tabii bana nasıl dolduracağımı da nereye ne yazmam gerektiğini de söylediler. Bunları doldurdum. Ben arabulucuya kargo yoluyla iadeli taahhütlü olarak gönderdim.
Bu evrakları gönderdikten hemen sonra da sigorta şirketine iletip iletmediklerine dair arabulucuya bir mail attım. Dedim ki hani evrakları ben size gönderdim. Siz teslim almış gözüküyorsunuz. Bu evrakları sigorta şirketine ilettiniz mi dedim. Onlar da hemen iletiyoruz dediler. Unutmuşlar herhalde. Bir iki günde öyle bir gecikme yaşadık. Ama ona rağmen sigorta şirketi evrakları alır almaz benim değer kaybımı 100 bin lira olarak hesabıma yatırdılar. Yani ben 15 günde, 15 gün içinde daha doğrusu paramı almış oldum. Süreç aslında çok basit. Zor değil. Yani tabii ki daha fazlasını alabilir miydim? Alınabilirdi ama ben gerek görmedim işin açıkçası. Yani pek de uğraşmak istemedim. Yani 6 ay sonra 120 bin lira, 130 bin lira alacağıma bugünkü 100 bin lira ondan daha iyidir diye düşündüm. Öyle de hareket ettim. Tabii herkesin görüşü farklı. Ama inanın süreç çok basit işliyor. Sadece siz gerekli evrakları hazırlayıp gönderip sürecin tamamlanmasını bekliyorsunuz. Eğer takıldığınız bir yer olursa seve seve yardımcı olmak isterim. Teşekkür ederim.